Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşım Ayla'yla birlikte hazırladığımız Desmos etkinliğini sizlerle paylaşacağım. Ee, biz konu olarak trigonometriyi seçtik. Trigonometri ile birim çemberin ilişkisi ve periyot kavramını açıklayacağız sizlere. Etkinliğin ilk aşamasında trigonometri ile ilgili bilinmeyenleri, tarihçesini e, paylaştık. Size bir resim verdik. Bu resmi medya bileşeninin içerisine yerleştirdik. Buradaki yazıları not bileşenine yerleştirdik. Üçüncü aşam, pardon, ikinci aşamada yine medya ve not bileşenini kullandık. Medya bileşeninin içerisine basketbol potası resmini yerleştirdik. Üçüncü aşamada grafik vererek bu grafik üzerinde birim çember çizilmesini istedik. Bu e, grafiğe tıkladığımızda burada devam edebiliriz. Dördüncü aşamada bu birim çemberin çizilmiş şeklini grafik üzerinde gösterdik. Beşinci aşamada yine trigonometri ve birim çemberin ilişkisini sorup metin, resim veya sesli yanıt verebilmeleri için öğrencilere cevap kutusu bileşenini gösterdik. Şuradaki bileşen. Altıncı aşamada trigonometrinin hayatımızdaki yeriyle ilgili videoyu ekledik. Not kısmının içinde yazan videoyu buradan izleyebilirsiniz. Buraya tıklayarak. Bu bağlantıyı cümle içerisine e, ilk olarak cümleyi seçtik şu şekilde. Sonra buradaki bağlantı e, sekmesine tıkladık ve buradaki YouTube videosunun linkini yerleştirdik. Daha sonra bunu öğrenci ön izlemesinde üzerine tıklayarak göstereceğim. E, yedinci aşamada dönme dolapla alakalı bir bilgi verdik ve dönme dolabın resmini e, medya bileşeninin içerisine ekledik. Yine sekizinci aşamaya geldiğimizde artık sorulara geçtik. Medya bileşenine resmi ekledik. Yine not kısmına soruyu bu aşamada matematiksel olarak yanıt verebile, verebilmeleri için matematiksel yanıt kutusu ekledik. Dokuzuncu aşamada medya kısmına bir video ekledik şöyle. Bu video ile alakalı şeylerin e, yazıldığı videodan hareketle bir soru sorduk. Bu sorunun cevabını bize grafiksel olarak gösterebilmesi için grafik e, kalkülüs bileşenini ekledik. Sonra yine öğrenci ön izlemesinde bunu nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. onuncu aşamada not ve matematiksel yanıt kutusunu kullanarak bir soru verdik. Bu soruyu çözmesini istedik. on birinci aşamada medya kısmına dönme dolabının görselini yerleştirip önceki sayfadaki sorunun cevabını not bileşenine ekledik.
on ikinci bölüme geldiğimizde bir farklılık olarak tablo bileşenini verdik. Bu tablo bileşenine durumlar ve e, periyot başlıkları koyduk. Verdiği durumların periyot mu, periyot kavramı mı değil mi olduğunu bize sor, vermesi için, sorunun cevabını bize vermesi için bu bileşeni kullandık. Cevapları bir sonraki aşamada yine. on dördüncü aşamada verilen on dördüncü aşamada verilen durumun periyodunu sorduk. Periyot mu değil mi olduğunu bize söylemesini istedik. Yine matematiksel yanıt kutusunu kullandık. on beşinci aşamada bu sorunun cevabını detaylı olarak not kısmının içerisinde verdik. on altıncı aşamada yine e, soru, konunun pekişmesi için bir örnek daha verdik. Cevabını bir sonraki aşamada verdik. on sekizinci aşamaya geldiğimizde ise altıncı kısımla benzer bir şekilde yine GeoGebra yazısının üzerine tıkladığımızda GeoGebra sekmesi açılacak. Yine onu bir göstereyim sizlere. GeoGebra'yı seçtik. Burada bağlantı kısmına tıkladık. GeoGebra linkini yerleştirdik ve bağlantıyı güncelle dediğimizde öğrenci ön izlemesinde tıkladığımızda GeoGebra bağlantısı açılacak burada. Ee, cevabını, sorunun cevabını öğrencilerin verebilmesi için metin, resim veya sesli yanıt verebilmesi için cevap kutusunu, aynı şekilde matematiksel yanıt verebilmesi için de matematik yanıt kutusunu ekledik. on dokuzuncu aşamada medya kutusunun içerisine e, görüntüsünü istemiştik. O GeoGebra'nın görüntüsünü ekledik yanıt olarak. Yine not kısmına da e, bu verdiğimiz sorunun cevabını ekledik. yirminci aşamada da genel bir soru sorduk ve etkinliğimizi bitirdik. Şimdi öğrenci ön izlemesine gelelim. Ha, öğrenci ön izlemesine gelmeden önce yine öğretmenlere rehberlik etmesi için öğretmen ipuçları ekledik her bir sekmeye. Birinci aşamada öğrenci, öğretmen ipuçları yoktu galiba. Ha, varmış. Ee, öğretmen ipuçları ekledik. Burada öğrencinin yanıt verebileceği bir durum yoktu. Sadece bilgi verdiğimiz için öğretmen hareketlerini eklemiştik. İkinci aşamada yine öğretmen hareketlerini ekledik. Öğrencilerin verebileceği olası yanıtları ekledik. Yine her aşama için öğren-, öğretmenin hareketleri var ise öğretmen hareketlerini tek tek eklemiş olduk buralarda. Etkinliğimizi bu şekilde açıkladık. Şimdi öğrenci ön izlemesi kısmına geçelim. Öğrenciler etkinliği bu şekilde görüyorlardı. Yine burada cevap yazabiliyor, cevabını gönderebiliyor. Öğretmen bu cevapları kendi ekranından görebiliyor. Bu yine bizim verdiğimiz, önceki sayfadaki verdiğimiz sorunun cevabını vermiştik burada. Yine burada sorunun cevabını kendi isteğiyle yazabiliyor.
Sesli şekilde yanıt verebiliyor. Görsel ekleyebiliyor. Burada ha, video demiştik. Ee, bu bağlantıya tıkladığımızda YouTube videosu linki açılacaktı. İnternetim biraz yavaş olduğu için e, çekmiyor olabilir. Hı. Şöyle, gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Trigonometri diye bir video eklemiştik. Burada trigonometri ile alakalı gerçek hayatta karşımıza neler çıkar? E, trigonometri gerçek hayatta nedir sorularının cevapları vardı. Sonraki aşamada yine e, resim ve bilgiydi. Heh, burada video eklemiştik demiştik. Orada e, öğretmen kısmında videoyu biraz göstermiştim. Durdurayım videoyu. Bu videodan hareketle aşağıdaki soruyu bağdaştırıyoruz ve bu sorunun cevabını da bize burada grafik üzerinde öğrencinin göstermesini istiyoruz. Böyle kaleme tıkladığımızda grafik üzerinde şekil çizebiliyor. Aynı şekilde çizdiği şekli çizebiliyor. Silebiliyor pardon. Matematiksel olarak bir şeyler yazabiliyor. Sonraki aşamada yine bir soru cevap. Aynı şekilde soru cevap. Buraya geldiğimizde yine az önceki aşamada videoyu açmıştık. Buradan da GeoGebra sekmesine tıkladığımızda bize GeoGebra linkini açıyor. Şuradan kosinüs ve sinüs grafiklerinin yani noktalarını görünür yapacağım ve grafiği canlandıracağım. Burada değişen açı değerlerine göre sinüs ve kosinüs değerleri değişiyor, görüyorsunuz. Bu noktalar bize grafiği çizecek şimdi.
Yine burada gördüğümüz gibi bize e, sinüs x ve kosinüs pardon sinüs alfa ve kosinüs alfa fonksiyonlarının grafikleri gösterildi. Burada e, periyot kavramına dair çıkarımlar yapabiliriz. Bize sorduğu soruda sinüs alfa ve kosinüs alfa grafiklerini inceleyiniz diyor. Grafiklerin görüntüsünü gösterip fonksiyonların periyotlarını yazınız diyor. Yine e, GeoGebra ekranına geldiğimizde Windows Shift S'e tıklayarak e, fonksiyonun ekran görüntüsünü alabiliriz şu şekilde. Bunu da daha sonraki aşamada verdiğimiz medya kutucuğunun e, şurada medya kutucuğunun içerisine ekleyerek cevabımızı gösterebiliriz. Cevabı burada. Yine genel bir soruyla da etkinliğimizi bitireceğimizi söylemiştim. Desmos etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapamadığınız bir yer olursa YouTube videosunun altına cevaplarınızı yapamadığınız yerleri sorabilirsiniz. İyi günler.